Dövme sanatçısı ve eğitmeni Özge Üsküpoğlu, dövme yaptıracak kişilerin steril ortamda yaptırmasının çok önemli olduğunu söyledi.
Çorlu'nun ilk bayan dövmecisi Özge Hanım ile birlikteyiz. Özge Hanım, e, kendinizi bize tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Özge. sekiz yıldır dövme sanatçısıyım ve dövme eğitmeniyim. İstanbul Nişantaşı'nda stüdyom vardı. Orayı kapattım. Çorlu'da profesyonel dövme stüdyosu ve dövme eğitim veren bir kurum olmadığı için buraya geldim.
İnsanlar dövme yaparken nelere dikkat etmeli?
Dövme bilinenin aksine çok böyle ayak altı yapılmayacak bir iş. Yarı tıbbi bir işlemdir ve deri altı işlemidir. Çok ciddi ömürlük bir sanattır. Seçilecek uzmanın hakikaten sanatsal sterilizasyon konusunda donanımının tam olması gerek. Teknik eğitim, teorik ve pratik tecrübesinin yeterli olması gerek. Çalışılan ortamın profesyonel stüdyo şartlarında olması gerek ki hem sağlık açısından hem görünürlük açısından kötü bir sonuca ulaşmamak için.
Dövme yapıldıktan sonra nelere dikkat edilmelidir?
Dövme yapıldıktan sonra ilk iki gün kesinlikle açık yara muamelesi yapılması gerekir ve bütün steril şartlara uyulması gerekir. Verdiğimiz özel dövme kremlerinin kullanılması gerekir. Onun dışında eğer iyi bir stüdyoda ve profesyonel biri yaptıysa herhangi bir problem çıkmayacaktır.
Verdiğiniz ilaçları kullanılmadığı takdirde ne gibi e, sorunlar çıkartabilir?
Ee, bu çok sık yaşanan bir şey, çok ciddiye almıyor insanlar ama bu dediğim gibi tıbbi bir işlemdir. Ee, eğer uyulmazsa gereken kurallara dövmede iltihaplanma olabilir, renkte solma olabilir, silinme olabilir, dövmenin güzelliği gidebilir.
E, dövme modelleri seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, biz daha çok kişiye özel tasarım yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü dövme İslamiyet'ten önce iki binli yıllara kadar dayanan, eski Mısırlara kadar dayanan bir gelenek. Sizin tarzınızı, kişiliğinizi yansıtacak, sonradan pişman olmayacağınız bir model tasarlamak istiyoruz. O yüzden onun için bir iki günlük bir çalışma gerekiyor. Ama binlerce model, iki bin on dört dövme kataloğunda yine binlerce model var. Ama yine sizin kişiliğinizle bağdaşan bir model seçmeyi tercih ediyoruz biz.
E, daha önceden Nişantaşı'ndaydım dediniz. Peki Çorlu'yu neden tercih ettiniz?
Çorlu'da çok dinamik bir nüfus var ve hem dövme eğitimi konusunda hem profesyonel sanatçılık konusunda işçiliğin çok az olduğunu gördüm. İstanbul'da bu iş çok ciddi boyutlarda yapılabiliyor. O yüzden hem eğitimlere burada devam etmek istiyorum, hem insanları profesyonel dövme sanatıyla tanıştırmak için Çorlu'ya geldim.
Az önce e, eğitimleri burada devam etmek istiyorum demiştiniz. E, kurs falan veriyor musunuz?
Evet, kurslarımız başladı. E, fakat her isteyene kurs vermiyoruz. Daha önce bir mülakat yapmak durumundayız. Çünkü bu işi gerçekten yapabilecek, bu sanatı daha ileriye taşıyabilecek, daha ticari değil, daha sanatsal boyutta düşünebilecek kişilere kurs vermeyi tercih ediyoruz. Ee, şu bir gerçektir. Mesela e, ben bir dövme yaptıracağım, bir dövmeyle kalacağım derler. Fakat biz hiç tek dövmeyle kalan insan hemen hemen görmedik şimdiye kadar. Devamı mutlaka gelir.
Son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları alabilir miyiz?
Ee, dediğim gibi dövme yaptıracak olan kişiler e, üç beş kuruş daha ucuza yaptırmak adına çok ciddi problemler yaşıyorlar. Lütfen bunun sanat olduğunu unutmasınlar. Bu tıbbi bir işlemdir. Seçilecek stüdyonun ve yapacak uzmanın kalitesine dikkat etsinler.
E, Çorlu'daki vatandaşlar sizlere nasıl ulaşabilir?
Ee, Çorlu'daki vatandaşlar bana Sebomi Kaş Tasarım ve Dövme Stüdyosu'ndan ulaşabilirler. Seher Hanım'la beraber çalışıyoruz. Biliyorsunuz o da Çorlu'da bir sürü ilki gerçekleştirdi. Dövme ve kalıcı makyaj adına ve silme adına. Zaten şu ana kadar maalesef bana gelen dövmelerin çoğu kapatma dövmeler. Bu dövme sanatı adına çok üzücü bir şeydir. Lütfen dövme sanatçısının belgelerine ve çalışmalarına göz atsınlar.
E, kapatma dövme dediniz. Bunu biraz e, açıklayabilir misiniz?
E, yapılan kötü bir dövmenin üzerine eğer silme imkanı yoksa başka bir modelle kapatabiliyoruz. Ama bazen çok kötü çalışmalar oluyor, mecburen silinmesi gerekiyor. Bu dövme yaptırmaktan çok daha maliyetli ve çok daha zahmetli bir işlemdir. O yüzden tercihlerin iyi olması gerek.